Dayım nasılsın? YouTube'a atayım dayım. YouTube'a atayım. Çarşambayı tanıtayım. Heh, Çarşamba'nın klasik adamı.
Çarşamba'nın fenomenlerinden Ahmet Sezgin.
He.
Ben çarşamba sanatçısı olarak ben buradayım.
He.
Bütün çarşamba kardeşleri hep buradalar bak. Onlar mışıl mışıl geziyorlar.
Evet.
Hepsine buradan selamlar.
Aleykümselam.
Bütün çarşamba halkı burada. Her şey çarşamba için. Her şey çarşamba için. 5 yıldan beri, 5 yıldan çarşambaya hizmet yapıyorum. 5 yıldan beri hiç bıkmadım, yorulmadım. Durmak yok, yola devam. Her şey çarşamba için, her şey burası için.
Olur.
Çarşambada doğdum, çarşambada büyüdüm.
Evet.
Her şey çarşamba için.
Sağ ol dayıcığım.
Beşinci yıla girdim. Burada müzisyenim. Çarşambadan bıkmadım. Hiç bıkmıyorum çarşamba.
Oldu.
Bak, çarşamba kardeşlerim bunlar hep güleç yüzlü.
Evet.
Bak, işinin başında.
Esnaf.
Herkes işinin gücünün başında. Mutlaka, mutlaka her şey böyledir yani. Her şey için teşekkürler.
Sağ ol, oldu. Sağ olun, iyi günler. Sesi aç da devam edelim dayım. Heh. Evet. Çarşambalı Şaban dayısı. Evet. Oy sevdam diyor, devam ediyor.